Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün çok değişik bir şey yapacağız. <laughs> Kamp çadırı almıştı Yasin. Hani bir zaman bayağı bir oldu. Dedim ki hani bunu niye hiç biz kullanmıyoruz? Hani başka misafirler geldiği zaman ancak gezmeye gidiyoruz. Şöyle böyle biraz sitem ettim. Ondan sonra şimdi şey yapacağız bakalım. Yasin yarın akşam işe gidecek. Dedik ki işte şey yapalım. Kamp yapalım. <laughs> Geceleri çok soğuk oluyor ama bilmiyorum yani ateş yakarım biliyorum falan dedi ama çoluk çocuk toplandık. Şu an Mirza'nın kafası. Arka tüm full dolu zaten. Kamp yapmaya çalışacağız inşallah. Şimdi yani hem mangal hem işte çocuklar eğlensin şey olsun diye. Şimdi az önce tavuk aldı. Köfte vardı difrizinde. Onları şey yaptık, aldık. Bakalım. Gezeceğiz inşallah. Hem gezeceğiz, hem oturacağız, hem yiyeceğiz, hem de yani yatacağız. Eğer yatabilirsek, çok soğuk olmazsa.
Alacağız.
Ne alacağız?
Sürü.
Ne mesela?
Bunları buraya mı koyalım?
Su alacağız.
Su alacağız, sabah alacağız, bir de kahvaltılık alacağız. Gidelim oraya da bir de Hulusi abiyle bir sürpriz yapayım bakalım.
<laughs> Peşinde mi?
Beni çağırmamak, beni balığa çağırmamak nasıl olur? Ben göstereyim ona.
Sen malzeme almak için aramıştın değil mi?
Hı hı.
O da öylesine aradığını zannediyor. Ay şu adama durmasın.
Sana dikkat et baba.
Ben 7 bez aldım, yeter mi sence?
Adama.
Mirza'ya söyle getir, şey getirsin.
Tamam, <laughs> anlaştık.
Bana niye soruyor?
Nerede bitirmeyeceğim baba.
O işte onu açtığı zaman şarjı biter.
Ben o kadar mı? Kanka. Ben
Böyle bir yere geldik, Demirözü. Yani Bayburt'tan 37 kilometre falan uzaklıkta. Normalde buraya Yasin balık tutmaya geliyor. O yüzden <laughs> bakalım. Gel Asaf. Hadi gelelim.
Ha buradan inme şimdi.
Güzel. Efendim oğlum.
Bana oyuncak versene.
Oyuncak mı? Birazdan vereyim, tamam.
Ben oynayamam mı? Oo, müziğimiz var.
Evet, müziğimiz de var.
Nerede var?
O gemiden geliyor. Mirza. Nereye geldik oğlum?
Ta buraya kadar gelmişler. Ne?
Annem.
Kaç metre ileride?
Bayağı ileride.
Ha?
Hepsini mi aldın?
Kumdan kale yapacağım ben.
Yardım edeyim mi?
Anne.
Bitti mi hepsi? Evet evet baba.
Anne.
Annem.
Ben kumdan kale yapacağım.
Tamam anne.
Anne.
Annem.
Çadırım kurulunca çadırıma girebilir miyim?
Tabii ki zaten ona gireceğiz biz, baba ayarlasın da.
Şimdi bir kalkın bakalım.
Çadırım ne zaman? Ben mi? Ah. Sen daha düşmüş baba.
İyice yap da akşam uçmayalım.
Akşam çok güzel olur.
Çok güzel olur.
Anne, gece tuvaletim geldiği zaman gidelim.
Anne. Nereye gideceğiz? Tamam bakıyorum. Tamam yeter, büyük atma başka. Gidi gidi gidi.
Ya ben hanımımdan çocuğumdan geldim. Nasıl geleyim sizin yanınıza? <laughs> Allah Allah. Daha işim olmaz zaten sizinle. Niye geleyim abi? Aa o Mustafa abiye de daha bitti yani.
Anne. Anne. Uzaktan suya atabildim bile. Az önce.
Balık.
Baba. Baba. Baba.
Efendim?
Geçen balık bu muydu?
Hayır, biz bunu yemediğimiz için.
Saat şu an 6 ettik. Mirza yattı ikindi uykusuna. <laughs> Yasin de Asaf balık tutuyor. Şimdi ben de çay dolduracağım. Asaf, tuttun mu balık?
Sar yavaş yavaş. Yavaş sar yavaş.
Sen babanın yeleğini mi giydin?
Tamam tamam.
<laughs> Kalk de.
Tamam. Asaf tamam.
Tamam diyor baba, tamam.
Tamam.
Beni şurayı çekemezdi.
Güneşti.
Sarı falan çektim.
Şimdi saat gece 1. Biz bayağı bir oturduk. Çay falan içtik. Şimdi Yasin az önce çay demlettirdim. Çünkü içimiz ısınsın diye. Çocuklar da burada yatıyor böyle. İki kat serdim. Hava soğuk bayağı. İkisinde battaniye var. Bir daha battaniye serdim. Şöyle. Ben yatamadım. Çünkü sert yer. Ama birazdan Yasin yastık getirecek. Bir daha yatmaya çalışacağım inşallah.